Evet, ekranlara taşıdık sevgili izleyiciler. Türkiye savunma sanayinde de önemli işlere imza atıyor. İşte onlardan biri ekranlarınıza geldi. Silah ihracatında da tıpkı otomotiv ve mobilya sektöründe olduğu gibi e, yukarı yönlü rakamları görüyoruz. Ama bu dakikalar itibariyle programın başında da sizlerle paylaştım. Değerli bir konuğum var. Altın ve para piyasaları uzmanı Sayın İslam Memiş, yayınımıza hoş geldiniz.
İyi haftalar, iyi yayınlar diliyorum Yaprak Hanım.
Çok teşekkürler. Şimdi aslında bu hafta önemli ve kritik haberleri beklediğimiz hafta.
Evet.
E, tabii gözler e, öncelikle Merkez Bankası'na çevrili oluyor biliyorsunuz. Bir faiz beklentisi var. E, siz bu rakamların ne olmasını bekliyorsunuz? Sabit mi kalır yoksa hafif yukarı yönlü bir e, karar alınır mı? İsterseniz o başlıkla başlayalım.
Yurt içi piyasalarda e, bu hafta Merkez Bankası'nın faiz kararı ve metni çok önemli. E, çünkü e, piyasalarda dolar T L kurundaki agresif dalgalanmaların yönünü Merkez Bankası belirleyecek. E, üç alternatif var. Yani faiz artırma, faiz düşürme ve faizleri sabit bırakma. E, ben Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faizleri bu haftaki toplantısında e, dokunmayacağını, sabit bırakacağını tahmin ediyorum. Ee, özellikle yurt, yurt içi ve yurt dışı piyasalarda Merkez Bankası'nın biraz daha faizleri artırsın beklentisi var. Böyle bir beklenti gerçekleşirse yabancı para birimlerinde ve dolar tarafında bir gerileme görebiliriz. Ancak faiz indirme süreci yaşanırsa da bu sefer döviz kurlarında yukarı yönlü hareketlerin devam etme olasılığını e, güçlü görüyoruz. E, şu andaki beklenti e, faizleri artırmayacağı yönünde bir beklenti hakim. E, Ancak yurt içi piyasalarda yine Halkbank davasını Amerika e, New York'ta takip ediyoruz. Diğer yandan işsizlik verisi açıklandı bugün, yine e, beklentinin üzerinde bir işsizlik rakamı var. E, Ama genel itibariyle döviz kurlarını biraz daha yükseliş isteğini devam ettirdiği bir haftaya giriyoruz. E, Perşembe günü saat on dörtte Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı ve metni e, dolar tarafındaki yön açısından e, oldukça önemli olacağını söyleyebiliriz.
E, Sayın Memiş, aslında şu da hep bekleniyor. E, siz az önce ifade ettiniz, dövizde e, yukarı yönlü hareketin olduğunu söylüyor, görüyoruz. En azından o yönde bir baskı var diyorsunuz ama e, yedi nokta elli rakamları da o e, düzeylerde konuşuluyor.
Evet.
Böyle bir beklentiniz var mı? O kadar gerileme bekliyor musunuz peki kısa vadede?
Benim kişisel kanaatim bugünkü koşullar da yok. Yani kısa vadeli öyle bir öngörüm yok. Ancak e, Merkez Bankası bir faiz artırımı yaparsa ancak bu rakamlar gerçekleşebilir. E, en iyi rakamım e, teknik olarak yedi yetmiş lira seviyesine kadar bir gerileme olabileceği yönünde. E, ancak bu yedi yetmiş lira seviyesine kadar yaşanabilecek bu geri çekilmede e, dövizle ticaret yapan, dövize ihtiyacı olan yatırımcısına aslında e, bir fırsat verecektir. Çünkü uluslararası piyasalarda dolar değer artışlarını devam ettiriyor. Amerikan on yıllık tahvil faizlerinde ve dolar endeksindeki değer artışları devam ediyor. O yüzden bizim gibi gelişmekte olan ülke piyasalarında artık düşük bir döviz kuru görme ihtimalimiz biraz daha zayıfladığını ben belirtmek isterim. E, tabii ki dolar kurundaki bu yukarı yönlü aşağı yönlü hareketler de işte altın, gümüş gibi değerli metal tarafında da çok merak ediliyor. E, gram altın T L fiyatı dört yüz elli yedi dört yüz altmış lira aralığında dengelenme sürecini şu anda devam ettiriyor. E, yine e, dolar T L kuruna bağlı yukarı yönlü hareketler e, devam ettireceğini ben tahmin ediyorum. Özellikle e, altın yatırımcısına şunu tavsiye edebiliriz. Bu düşüşleri bir alım fırsatı olarak değerlendirmeli. Yani e, dört yüz otuz dört yüz elli lira.
Peki sözünüzü bölüyorum ama bu seviyelerden alım yapılabilir mi? Bir de biliyorsunuz geçtiğimiz aylarda oldukça yüksek rakamlardan alanlar oldu.
Evet.
Öyle bir zirveyi görür mü? Mesela beş yüz lira, beş yüz yirmi lira veya biraz daha üzerine.
Bu kısa vadeli geri çekilmeler mutlaka yatırımcısına çok iyi alım fırsatları vereceğini düşünüyorum. Çünkü orta ve uzun vadeye baktığımız zaman çok yakın bir zamanda özellikle Mayıs ve Haziran aylarına dikkat çekmek istiyorum. E, gram altın T L fiyatında dört yüz yetmiş dört yüz seksen lira seviyesi hızlıca yukarı yönlü kırılabilir ve yükselişlerini tekrar beş yüz sekiz beş yüz on beş lira aralığına kadar devam ettirebilir diye tahmin ediyorum. Biraz daha yaz aylarına baktığımız zaman Yaprak Hanım, gram altın T L fiyatında beş yüz kırk beş yüz altmış lira aralığı yukarı yönlü kırılabilir ve yükselişlerini altı yüz lira seviyesine kadar devam ettirebilir. Yani gram altın T L fiyatında geçen yılın zirvesi beş yüz kırk lira seviyesiydi. E, bu yıl, bu yaz aylarında bu yükselişlerin beş yüz seksen altı yüz lira seviyesine kadar devam edeceğini öngörüyorum. Özellikle e, orta ve uzun vadeyi göz önünde bulunduran yatırımcısı bence bu düşüşleri son bir alım fırsatı olarak değerlendirirse iyi olur.
Peki şimdi bir de gümüş tarafı var. Sizinle de sıklıkla konuşuyoruz aslında.
Evet.
E, gümüşte de beklentileriniz aynı şekilde mi? E, bir yükseliş görüyor musunuz?
Evet.
Hatta daha önce konuşurken on on bir liraları bulabilir diyordunuz.
Doğru.
O seviyelerden uzak mıyız yoksa e, öngörülebilir seviyeler mi hala?
Yaprak Hanım, e, geçen yıl olduğu gibi bu yıl yine altından fazla getirisi olacağını tahmin ediyorum gümüşün. Özellikle altı elli lira seviyesinin altındaki kısa vadeli sarkmalar yatırımcısına iyi bir alım fırsatı sunacaktır. Gümüş talebi e, Çin başta olmak üzere diğer dünya ülkelerinde ciddi bir miktarda artmaya devam ediyor. Özellikle fiziki gümüş tarafına dikkat çekmek istiyorum. E, bu yıl e, gümüşün gram fiyatında on lira ve üzerindeki rakamlar görmemiz sürpriz olmayacaktır. Özellikle e, gümüşün ons fiyatında kırk dolar, işte e, gümüşün gram fiyatında on lira seviyesi bu yıl test edilebilir ve rahatlıkla test edilebilir seviye olduğunu tahmin ediyorum. O yüzden değerli metallerde altın ve gümüş tarafını yatırımcısı ihmal etmemeli. Hem dolar T L kurundan hem de altının ve gümüşün ons fiyatından almış olan bu yükseliş trendi e, Mayıs ayı ile birlikte başlayabilir. Nisan ayı bence altın ve gümüş yatırımcılarının e, önemli bir karar ayı olacağını, ancak son bir kez alım fırsatı olabileceğini ve bu seviyelerden yavaş yavaş kademeli alım pozisyonlarını son kez e, değerlendirmesi gereken bir sürece girdiğimizi de anımsatmak isterim.
Şimdi biliyorum vaktiniz çok az ama şunu da söylemek isterim, daha doğrusu sormak isterim. Siz özellikle fiziki gümüşten bahsediyorsunuz. Onu da birkaç cümleyle açabilir misiniz bizim için?
Evet. Fiziki altın ve fiziki gümüş tarafını şu şekilde önemsiyorum. Şimdi dünyada e, gümüşün ve altını sadece bir yatırım aracı olarak görmemek gerekiyor. Bilişim, teknoloji, sanayi tarafında çok e, ciddi anlamda talep görüyor ve bunun şu anda kısıtlamalar kalktıktan sonra, yani bu e, dünyadaki fabrikalar normal üretime geçtikten sonra, bugünlerde otomotiv sektöründe cip sorunu var biliyorsunuz. Hiç öngörülemeyen bir süreç mesela. E, sanayi sektöründe, e, tıp sektöründe, e, güneş panelleri tarafında devletler şu anda gümüşü ciddi bir anlamda stokluyorlar. Bu stoklamalar da fiziki talep karşısında gerçekleşecek. O yüzden e, fiziki olan her şey e, bence daha kıymetli olacak. O yüzden e, özellikle yurt dışında Amerika'da Reddit sosyal medya grupları gibi insanların böyle manipülasyon yaparak fiziki gümüş toplama operasyonları bu yıl yine gerçekleşebilir. O yüzden fiziki tutanlar bence biraz daha sabırla beklemeli. E, sanal ortamla fiziki ortam, fiziki gümüş tarafındaki e, reel getiriyi önümüzdeki aylarda daha net bir şekilde görmüş olacağız.
Peki, çok teşekkür ederiz Sayın Memiş, yayınımıza katıldınız.
Ben de teşekkür ediyorum.
Değerlendirmelerinizi bizlerle paylaştınız. Sağ olun.
Sağ olun Yaprak Hanım.
Teşekkürler sevgili izleyiciler. Konuğum altın ve para piyasaları uzmanı Sayın İslam Memiş'ti. Evet, haftanın beklentilerini ve tabii ki bir miktar daha uzun vadede beklentileri kendisinden aldık. Gündem ekonomiyi noktalıyoruz. Gündem ekonomiyi arkadaşlarım Merve Sibel Sili ve Erdem Kutsal'la birlikte hazırlıyoruz. Kısa bir araya gideceğiz. Aranın ardından gelişmelerle Meltem Günay sizlerle birlikte olacak. Bizden ayrılmayın.